Tahir'in dört yüz üç karavanı. Ufak ambiyanslarla araç şu anda çalışır durumda. Buraların hepsi tekrardan dizayn edilecek. Bu kısım kaldı şu anlık. İçerisi de burada ardiye bölümü. Burada masa olabilen bir mekanizma var. Doğalgazlı sobası. Şurada bir ufak mutfak. Şurası buzdolabı yeri zaten. Işıklar, aydınlatma. Çok güzel gerçekten. Şurada bir lavabomuz. Şuraya duşakabin gelecek. Burası da duş alma bölümü olacak. Aracın su bağlantıları yapıldı. Şurada bir e, yatak odası bölümü. Buraya çift kişilik yatak, altına tekrardan eşya koymak için bir bölümü var. Yanlarda da dolapları. Şurada ufak prizleri var. Gerçekten güzel bir emek harcanmış. Bağlantısı geldi. Ufak tefek şeyleri kaldı aracın sadece. Birkaç bağlantı da yapıldıktan sonra ön kafası olunca araç tamam olacak.